Merhaba, şu an yapay zeka aracıyla klonlanan sesimi duyuyorsunuz. Şimdi ise hiçbir dijital müdahaleye maruz kalmamış kendi sesimle konuşuyorum. Aradaki farkı ayırt etmek mümkün mü? Şimdi gerçeği keşfetme zamanı. Hikayeyi irdele. İlk iş olarak klonlanan sesle anlatılan hikayeyi veya ünlü isme atfedilen söylemi araştır. Hikaye doğruysa ya da kişi kayıttaki ifadeleri kullandıysa bu mutlaka yazılı ve güvenilir kaynaklarda karşına çıkacaktır. Gerçeğiyle kıyasla. Yapay zeka bir sesi klonlarken kişinin sesine ait spesifik özellikleri birer veri olarak işler. Dolayısıyla uygulama sırasında sesin tonu ve tınısı, aksanı, kelimeleri ifade ediş şekli bozulabilir. Kişinin aksanı ve diksiyonu daha farklı duyulabilir. Daha önce kayda geçen konuşmalarıyla kıyaslamakta fayda var. Arka sesleri dinle. Klonlanmış seslerde ses kalitesi ve konuşma hızı doğal akıştaki gibi olmayabilir. Ses ekolu, konuşma normalden yavaş olabilir. Özellikle çevre seslerin olmaması iyi bir ipucudur. Klonlamayla üretilen ses kayıtları stüdyoda kaydedilmiş hissi yaratır. Normale güven. Seste normallik kavramı sadece sesin teknik özellikleriyle tanımlanamaz. Buradaki diğer tamamlayıcı unsur kişinin üslubudur. Yani kişi bu konuyu bu şekilde bu ifadelerle mi anlatırdı sorusu şüpheni pekiştirir. Parçaları birleştir. Manipüle edilmiş görsellerde olduğu gibi klonlanan sesleri de ayırt etmek için dedektör uygulamalar var. Kesin sonuç vermeseler de bu uygulamalardan yardım alarak elde edilen tüm ipuçlarını birleştirip gerçeğe bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Gerçeği keşfetmeye devam.